Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test doksan yediyi birlikte çözüyoruz. Mert'in yürüyüş yaptığı şekildeki A B yolunun eğimi kaçtır? Eğim dediğimiz şey dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Dikey uzunluk burada elli metre, yatay uzunluk doksan metre, elli bölü doksandır. Tabi burada sadeleştirme yapıyoruz. Nasıl sadeleştirme yapıyoruz? ona bölüyoruz pay ve paydayı. beş ve beş bölü dokuz olarak elde ediyoruz eğimi. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Yukarıdaki kareli zeminde verilen rampa modelinin eğimi kaçtır? Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Kalemi alalım, yazalım. M eşittir. Dikey uzunluk bir, iki, üç birim. Yatay uzunluk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. O zaman eğim de üç bölü yedidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda açık şekilde duran bilgisayarın ekranının eğimi bir virgül altıdır. bir virgül altı demek aslında on altı bölü on demek. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranıdır. Dikey uzunluğu bilmiyoruz. X diyebiliriz. X bölü on burada on altı bölü on ise X'in ne olduğunu söyleyebiliriz. on altı olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan'dır. Aşağıda bir noktalı kağıdın üzerinde yerleştirilen renkli cam levhalar görülmekte. Buna göre hangi renkteki levhaların eğimi birdir? bir olabilmesi için dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı bir olmalıdır. E o zaman bakalım bir, iki, üç, dört. Burası dört birim. Buraya bakıyorum bir, iki, üç, dört birim. Evet, bunun eğimi birdir. Eğim birdir. Dikey bölü yatay oranı birdir. Buraya geliyorum bir, iki, üç, dört, beş. Dikeyi beştir. Yatayını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir. beş bölü yedidir. Buraya geliyorum. Burası bir olmadığı belli gerçi ama yine de yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir, iki, üç, dört. O zaman buradaki eğim altı bölü dörttür. Pembeye geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş bölü bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü beşten burada da eğimimiz bir olmalıdır. O zaman mavi ve pembedir. Doğru cevap Bursa olmalı. Alanı iki yüz kırk santimetre kare ve kısa kenar uzunluğu sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki özdeş iki tahta aşağıdaki birbirinin, birinin kısa kenarıyla diğerinin uzun kenarının bir kısmı çakıştırılacak şekilde yerleştirilmiş bir yapı elde edilmiş. K L köşelerine getirilen lastiğin eğimi kaçtır? Yani şu eğim soruluyor bize. Burada kısa kenar sekiz ise hemen iki yüz kırkı sekize bölerek uzun kenarı bulabiliriz. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bize alanı veriyor. yirmi dördün içinde sekiz üç kere, iki yüz kırkın içinde sekiz otuz kere. O zaman bizim burada uzun kenarımız otuz. Şimdi uzun kenarımız otuz ise kısa kenarımız sekiz ise otuzdan sekizi çıkardığımızda şuraya ne kalıyor? yirmi iki kalıyor. E o zaman K L'nin eğimi için dikey uzunluk otuz, yatay uzunluk yirmi iki olur. E o zaman otuz bölü yirmi iki bize eğimi verir. Dikeyin yatay oranı eğimi veriyordu. Burada sadeleştirme yaparsak otuzu ikiye böldüğümüzde on beş, yirmi ikiyi ikiye böldüğümüzde on bir, on beş bölü on bir olmalıdır.
Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda ön yüzü ikizkenar üçgen biçiminde olan bir çatı gösterilmiştir. İkizkenar üçgene dikkat. Çatının eğimi iki bölü üç olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen uzunluk nedir denilmiş. Şimdi çatının eğimi iki bölü üç ise burası yirmi ise burayı bilmiyorum. Bak şu uzunluğa x diyebilirim. O zaman burası da x olacaktır. İkizkenar üçgende indirilen e, yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortay olmaktadır. O zaman yirmi bölü x eşittir diyeceğim iki bölü üçe. Yani dikey bölü yatay iki bölü üçtür. E hocam o zaman buradaki x otuz olmalıdır. Evet, x otuzdur. O zaman bu uzunluğun toplamı nedir? otuz çarpı ikiden altmıştır. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Aşağıda birim kareli zeminde gösterilen doğru parçalarından hangisinin eğimi en büyüktür? Bunu anlamak için dikey bölü yatay oranına bakmamız lazım. bir, iki, üç. Bakın dikeyi üç. Yatayı bir, iki, üç, dört, beş. üç bölü beş. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Dikeyi dört. Yatayı bir, iki. dört bölü iki bu. Yani iki yapıyor eğimi. Burası daha bir bile olmadı bu arada. Buraya geliyorum. bir. Bakın e, dikliği bir. Yataya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir bölü altı oldukça küçük. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman dört bölü. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört. dört bölü dörtten buradaki eğim bir olmalıdır. Burada en büyük eğim Bursa'ya aittir diyebiliriz. Eğimi sıfır virgül kırk beş olan yokuşta bir kamyon zeminden yüz seksen metre yükseklikteyken harekete başlıyor ve zeminden dört yüz elli metre yükseklikteyken hareketini bitiriyor. Buna göre bu kamyon hareketi sırasında yatayda kaç metre yol almıştır? Şimdi bu rampayı çizebiliriz. Bu rampayı çizebiliriz. Bu rampayı çizerken ben şöyle bakın, e, heh, şöyle bir dik üçgen olacak şekilde çizmeye gayret edeceğim. Tamam. Şimdi bu rampada bizim e, kamyonun zeminden yüksekliği yüz seksen metreyken. Şimdi yüz seksen metreyken şurası olsun. Hatta o rengi de değiştirelim. Şurası yüz seksen metreyken olsun. Tamam mı? Buranın yerden yüksekliği yüz seksen metre olsun. Bak şurası yüz seksen metre. Tamam mı? Sonra nereye geliyor? dört yüz elli metre yükseğe geliyor. Bak şurası da dört yüz elli metre olsun. Tamam mı? Burası da dört yüz elli metre. Şimdi deniliyor ki bu kamyon hareket sırasında yatayda kaç metre yol almıştır? Şimdi arkadaşlar bakın buranın eğimi, şurayı, şurayı gözlemlersek bakın şuranın eğimi sıfır virgül kırk beş, yani kırk beş bölü yüz. Dikey bölü yatay kırk beş bölü yüz. Senin dikey uzunluğun dört yüz elliden yüz sekseni çıkarırsan kaç yapıyor bakalım. dört yüz elliden yüz sekseni çıkarıyorum.
Burası sıfır, on beşten sekiz çıktı yedi, üçten bir çıktı iki, iki yüz yetmiş bölü yatay uzunluğu, şu yatayda aldığı yolu bak bilmiyorum, tamam mı? O zaman ne diyeceğim buraya? X diyebilirim. iki yüz yetmiş bölü X. Şimdi burada sadeleştirme yapabilirim. Nasıl sadeleştirme yapabilirim? Burayı dokuza bölersem beş. Burayı dokuza bölersem otuz. Daha da sadeleştirebilirim. Burada beşte beş bir kere, burada otuzda beş altı kere. X ile biri çarparsam X, altı ile yüzü çarparsam altı yüz. O zaman yatayda aldığım yol altı yüz olmalıdır. Doğru cevap Ceyhan'dır. Yani mutlaka şekil, şemal burada çizilmeli. Tamam. Aşağıda ardışık her iki tam sayı arası bir santimetre uzunluğunda olan bir sayı doğrusu verilmiştir. Bu sayı doğrusunun üzerine dik üçgen biçiminde özdeş iki karton şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bak bu kartonlar özdeş, yani aslında birbirinin aynısı ama duruşları farklı. E, eksi yirmi yedi ile eksi yedi arasındaki uzaklık nedir? yirmi birimdir. Uzaklık negatif olmaz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bize diyor ki e, birinci kartonun eğimi yüzde otuz. Bak yüzde otuz. Şimdi yüzde otuz ne demek? otuz bölü yüz demek. Şimdi sen buradaki dikey uzunluğunu bilmiyorsun. X'te. Ama yatay uzunluğunu biliyorsun yirmi. Şimdi bak yüzün beşte biri yirmi, otuzun beşte biri altı. O zaman senin kısa kenarın ne olması lazım? altı olması lazım. O zaman E dediğin yerin koordinatı şey şeysi tam sayı değeri nedir? dörttür. Şimdi birinci ve ikinci karton arasındaki uzaklığı bulmaya çalışıyoruz. E şimdi eksi yediden sıfıra yedi birim. Sıfırdan dörde dört birim. O zaman yedi artı dörtten on bir birim olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap burada Ceyhan olmalıdır. Aşağıda noktalı kağıt üzerinde A B C D noktaları gösterilmiştir. Bu noktalardan herhangi ikisinin birleştirilmesiyle elde edilecek doğru parçasının eğimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi burada biz bunları birleştirelim şöyle, mesela A B'yi birleştirelim. Tamam mı? A B'yi birleştirelim. Dikey bölü yatay. bir, iki, üç, dört, bir, iki. dört bölü ikiden ne oluyor bak? iki oluyor. iki olabilir. Tamam. Şuraya geliyorum. Bak B ile C'yi birleştiriyorum. Tamam mı? O zaman ne oluyor? bir, iki, bir, iki, iki bölü ikiden bir yapıyor. Şu C ile şey B ile D'yi birleştiriyorum. Bak B ile D'yi. Burası ne yapıyor? bir, iki. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki bölü altıdan ne oluyor? bir bölü üç. Ama bu da yok. O zaman ne yapıyorum? O zaman artık siliyorum. Demek ki bunlar dışında başka bir şeyleri daha birleştirmem lazım. O zaman şöyle bir şey deniyorum. Diyorum ki ya şu A ile C'yi birleştirsem ne olur? Bak burası bir, iki, burası bir, iki, üç, dört. Yani iki bölü dörtten A C'nin eğimi bir bölü iki yapıyor.
Sonra A D'yi birleştirsem ne olur? Bak şöyle birleştirsem. E zaten burası bak iki birimdi. Burası dörttü. beş, altı, yedi, sekiz. iki birim. Şurası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. iki bölü sekizden bir bölü dörtte çıkıyor ama eğimi dört olan bir şey yoktur. Doğru cevabımız A seçeneği Adana olmalıdır. Aşağıda farklı yükseklik ve uzunluktaki basamaklardan oluşan bir merdiven modeli gösterilmiştir. Merdivende yukarıdan aşağıya doğru basamakların uzunlukları ve genişlikleri beşer santimetre artmaktadır. Buna göre merdivenin A ile B noktaları arasındaki eğimi kaçtır? Şimdi burası on beş ise şuradaki yatay uzunluk bakın ne olması gerekir? beş fazla yirmi. Burası yirmi beş, burası otuz. Şimdi yatay uzunlukları toplayalım. Bakın otuz, yirmi beş, yirmi, on beş. Topluyorum. otuz, yirmi beş, yirmi, on beş. Kaç yapıyor bunlar? beş, beş daha on, elde bir var. üç, iki daha beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz, doksan. Şimdi yatay uzunluğumuz doksan. Gelelim dikey uzunluğumuza. Burası on. O zaman burası on beş, burası yirmi, burası yirmi beş. Bunları da toplayalım. on, on beş, yirmi, yirmi beş. beş, beş daha on, elde bir var. dört, beş, altıyı bir de elde yedi, yetmiş. Burası yetmiş. E, eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranıydı. yetmiş bölü doksan diyeceğiz. Hocam peki neden yetmiş bölü doksan diyorsunuz? Bakın A ile B noktaları arasındaki eğim sorulduğu için şöyle bir çizgi çektiğimde A B eğik olacak şekilde, yani A B'yi birleştirecek şekilde o rampayı oluşturduğumda dikey uzunluğunun yetmiş, yatay uzunluğunun doksan olduğunu görürüm. O yüzden yetmiş bölü doksandan yedi bölü dokuzdur eğim. O da doğru cevabın Bursa olduğunu gösterir. Bir video dersinin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video derste görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.